Akıllı Para'nın son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı bizlerle birlikte olacak. Kazım Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem Hanım. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi ilk etapta İstanbul'da anlaşmadan bu imzalanan bu önemli anlaşmadan bahsediyorduk ama bugüne geldiğimizde o döneme kadar düşen buğday fiyatları bu sefer Rusya'nın Odessa'ya saldırısı neticesinde tekrar yükseldi. Şimdi Tahıl Koridoru Anlaşması'nın nasıl işlemesini bekliyorsunuz böyle bir ortam söz konusuyken?
E, tabii öncelikle bu anlaşma e, gerçekten Türkiye'nin e, siyasi ve diplomatik bir başarısı e, olarak kabul ediyoruz. Tüm dünya için çok önemli. E, neticede Rusya ve Ukrayna dünya e, hububat pazarının özellikle buğdayın yüzde otuzluk e, bölümünü üretmekte. E, buradaki bu ürünlerin dünya pazarlarına ulaşması için e, bu anlaşmanın sıhhatli bir şekilde yürütülüyor olması çok önemli. Evet, bu Odessa limanına olan saldırıdan sonra bizler de tabii şaşırdık. Ama biliyoruz ki bir taraftan, yani taraflarla yapılan görüşmelerde hem Rusya'nın hem Ukrayna'nın hem de diğer dünya ülkelerinin bu koridor ile birlikte hareket etmeye ihtiyacı var. Umarım çok ciddi sıkıntı, problem olmadan çözülür kanaatindeyim. Ama taraflardan herhangi bir böyle bir anlaşma artık göz ardı edilmiştir, gündemde değildir gibi bir açıklama olmadığı için biz halen geçerli olduğunu ve devam edeceğini varsayarak hareket ediyoruz.
Kazım Bey, peki ne kadarlık bir zaman e, öngörüyorsunuz? Yani bu sevkiyat çok ciddi bir e, ambar diyebiliriz aslında ülke için, Ukrayna için. Bu sevkiyat bütün dünyaya nasıl gerçekleşecek? Türkiye'de mesela hangi limanların öne çıkmasını beklersiniz?
Türkiye'de hali hazırda e, Mersin limanımız Afrika pazarına, Orta Doğu pazarına ve Orta Asya pazarına e, bir nevi e, hub görevi yapmakta. Yani dünyanın farklı bölgelerinden e, ithal edilmiş olan Mersin serbest bölgeleri, bölgesindeki büyük depolarda hububat ve bakliyat ürünleri stoklanmakta ve dünyanın diğer ülkelerine buradan e, dağıtılmakta. Mersin bu konuda uzmanlaşmış limanlarımızdan bir tanesi. Keza biz bunu e, İstanbul e, limanlarımızda da olsun, e, diğer e, İzmir limanlarımızda da olsun e, yönetebileceğimiz kanaatindeyiz. E, hedefimiz birinci derecede e, hemen e, buğdayla başlayarak akabinde mısır ve ayçiçeği olmak üzere e, anlaşmaların yapılarak gemilerin e, çıkarılması noktasında e, bekleme halindeyiz yani şu anda bizde.
Kazım Bey, son sorum, çok kısaca cevaplarsanız çok sevinirim. Ee, bu noktada hububat borsası olabilir Türkiye dedin, dediğinize dair ben birçok basında demecinizi gördüm. Son olarak bunu sormak istiyorum. Ne yapılması lazım? Çok kısaca bilgi verir misiniz bize?
Bununla ilgili en önemli yapılması gereken şeylerden birisi, Türkiye bu işin organizatörlüğünü, kuruculuğunu ve koordinatörlüğünü yapmakta. Biz de diyoruz ki dünya pazarının hububatta en büyük iki tane üretici ülkesinin dünyaya açılması şu anda e, Türkiye tarafından sağlanmakta. Hali hazırda Mersin'deki hububat pazarımız, dünyadaki un ticaretimiz, makarna ticaretimiz ve bu iki ülkenin de ürünlerinin ağırlıklı olarak distribütörlüğünü almış olmamız Türkiye'nin dünya hububat pazarında, dünya hububat borsasında söz sahibi olması anlamına gelir. Söylemlerimiz tamamıyla bu dahilde ve olacağına da inanıyoruz inşallah.
Kazım Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı'yı ağırladık ve böylece de akıllı parayı noktalıyoruz. Kısa bir ara, aranın ardından Açıl Sezen Finans Merkezi ile karşınızda olacak. Hoşçakalın.